İşte.
Şimdi bir de inanılmaz da bir jenerasyon var.
Ha, onu diyor mesela, jenerasyon çok iyi diyor, süp yani.
Yani süperstar adayı birkaç tane var yani.
Ondan sonra
Ya mesela bu kadar büyük yıldız adayı hem Kenan hem Arda, yani Can, Canlar, Semihler falan söylemiyorum.
Çeklerin antrenörü yok şu anda.
Yani iki tane bayağı süperstar adayı var yani. Milli takımı tuttuğu takım gibi takip edenlerin favori içeriği Lassoloji'deyiz. Bugün konumuz milli takımlar ve Euro iki bin yirmi dört. E, tabii bir ön, e, tabii daha çok var turnuvaya ama evet bir ön bakış yapacağız bugün.
Bir bakış. Bu, bu programdan e, daha çok yapılacak Rotka'da.
Evet, aynen öyle.
E, Euro iki binin, iki bin yirmi dördün sonuna kadar.
Evet, Euro iki bin yirmi dördü bayağı geniş ele alacağız. Bugün de birkaç ay öncesinden en azından böyle bir ön bakış yapalım dedik. Hem kendi milli takımımıza hem rakiplerimize hem de genel turnuvanın e, yapısı hakkında biraz konuşalım istedik. Öncelikle e, bir son milli takım konuştuğumuzda bir Kuntz faciası devam ediyordu. Kenan Yıldız'ı hala milli takıma hala milli takıma almıyorlardı Kenan'ı.
Gönderdik. <laughs>
Ben çıldırıyordum e, ekran karşısında.
Evet.
Artık Kenan'ı aldık. Sıradaki hedefim Can Uzun. İnşallah onu da milli takıma alacağız.
Evet. Yani Türkiye Ligi'ni bil-, az çok bilen, Türkiye'de takım çalıştırmış, genel olarak da böyle pozitif, e, hakkında düşünceler olan bir hoca var takımın başında ve işte F grubuna mı düştük biz?
Hı hı. Hı hı. Katılıyorum. Ya, grubun harfi, harfini hatırlamıyorum ama dişimize göre bir grup gibi duruyor.
F, F grubu. Evet, evet, evet. Portekiz var, Çekya var.
Portekiz
Bir de playoff'tan bir, biri daha gelecek.
biri daha gelecek, evet.
Ee,
Oradan tabii kimin geleceğini bilmiyorum ama şimdilik en azından e, dişimize göre gibi duruyor yani.
gelecek, playoff'tan gelecek takımlar arasında, ihtimaller arasında pek zorlayacak takım yok gibi görünüyor. Yani grup Portekiz Türkiye arasında geçecek gibi.
Evet. Öyle hissettiriyor.
E, Portekiz'de e, hani, e, böyle Avrupa basınında falan daha çok böyle hani Portekiz'i zorlayacak bir Türkiye var diyorlar ama tam tersi de olabilir mi sence? Türkiye'yi zorlayacak bir Portekiz.
Valla bu önümüzdeki altı ay bence çok kritik. Çünkü e, milli takımımızın yapısının ben, bana göre en değerli taşları olacak. İşte Hakan'ın milli takımdaki genel formsuzluğunun geçmesi çok önemli. O düzenli oynayan oyuncu, onu bir kenara koyuyorum. Ama e, gelecekte gerçekten hem bundan sonraki turnuvalar için hem de bu turnuva için bizim için çok kıymetli olan Arda Güler, Kenan Yıldız, e, Semih Kılıçsoy, e, inşallah Can Uzun gibi gençler var diyorum ya. Bunların iki tanesi Arda ve Kenan süperstar olabilecek kategoride oyuncular. Arda'nın şu anki oynama süreleri çok düşük. Yok, yok denecek kadar az. İnşallah artar. Kenan belli belli aralıklarla oynamaya, gol atmaya başladı. Umarım daha fazla oynar.
E bunun dışında da Merih artık pek e, eskisi gibi futbolu kafasına takıyor gibi durmuyor Arabistan'da. Ama işte Çağlar Söyüncü'nün daha çok oynuyor olması lazım. Abdülkerim iyi oynuyor çünkü. Yanında işte Samet falan değerlendiriliyor. Ne kadar iyi bilmiyorum. Kalan oyuncu grubunun oynama alışkanlığının devam ediyor olması çok kıymetli bence. Çünkü kağıt üzerinde baktığın zaman işte Ferdi gibi bir bek oyuncusunun olduğu, Hakan Çalhanoğlu gibi bir hem lider hem oyuncunun olduğu, Arda gibi, Kenan gibi gençlerin olduğu bu takım kağıt üzerinde çok iyi bir takım ve iyi bir şeyler yapmasını umuyorum, bekliyorum.
Peki işte iki bin ikiyi yaşadık, iki bin sekizi yaşadık, mutlu olduk. Sonrasında da aslında iyi jenerasyonlar geldi. Ama bir türlü olmadı milli takım. Değil mi?
Nedeni
Yani en son iki bin yirmide işte gruptan e, çıktık.
Hı hı.
Ama e, nedeni belli. Ama bir, bir de duyalım senden o belli nedeni.
Yani şöyle, bence alt yaş kategorilerinde e, tam anlamıyla dönülmese bile o hatadan dönülen bir hata var. Özellikle bir isim var. O ismi çok konuşmak istemiyorum ama çok önemli bir mevkide bulunan ve bu kadar iyi jenerasyonun harcanmasına çok büyük bence katkısı olan bir beyefendi var.
Herkes anladı.
O beyefendinin bence büyük hatası bu. Çünkü geçmişte de gerçekten şu anda olduğu gibi acayip iyi jenerasyonlarımız oldu. Oyuncular alt yaş kategorilerinde bile doğru düzgün oynatılmadı. Ya mesela atıyorum Arda Güler'in alt yaş kategorilerindeki maç sayısına bir bakalım. Yani olmaması gereken şeyler bunlar. Hakeza Kenan da mesela işte Can Uzun gibi bir oyuncu yakaladık şimdi. E bu oyuncuları da kaçırmamamız lazım. O da şu an için bir henüz bir hata değil ama hata olmasından korktuğum şeylerden bir tanesi. İsmini tam hatırlamıyorum. Mesela Middlesbrough'da bir çocuk var. Can Uzun var. Birkaç tane böyle şu an Almanya'da Bundesliga'da bir çocuk var. Dinkçi, soy ismi Eren olabilir adı, çok emin değilim ama bu, bu çocukları milli takıma kazandırmak lazım.
Havuza dahil etmek lazım.
Yani bir maç oynat mesela, bunu yapıyorlar yani, daha önce de konuştuk. Romanya bir Türk çocuğunu on altı yaşında A milli, milli yaptı. Türkiye alamasın diye. Almanya defalarca yaptı bunu.
Evet.
Yani bu işleri erken yapmak, bu çocukları e, erken milli takım havuzuna katmak lazım. Onun dışında şu anda Montella gördüğüm kadarıyla çok ilgili bir hoca profili çiziyor.
Profili çiziyor.
Çünkü kulüpleri tek tek dolaşıyor, oyuncularla tek tek ilgileniyor. Hepsine oynayacakları yere gitmelerini şimdiden söylüyor. Aklındaki isimlere vesaire. Samet bile mesela Fenerbahçe'de rotasyonda olmasına rağmen full oynasın diye gitti Panathinaikos'a bildiğimiz kadarıyla. Hocanın, yani aynı fikirde olmasak da hocanın aklındaki önemli figürlerden biri yani turnuvaya gidecek bir isim belli ki. Ee, bunun dışında işte Ferdi, Hakan Çalhanoğlu dışında böyle sürekli sürekli oynayan oyuncu çok az. Yani Uğurcan Çakır'ı saymıyorum. Abdülkerim birinci tercihe dönüşecek gibi duruyor mesela Çağlar'ın oynamamasından dolayı. Normalde Çağlar milli takımın, Çağlar Merih ikilisi sanki on beş sene bize stoper aratmayacak gibi gözüküyordu.
Ama şu an bayağı e, Abdülkerim Samet oynuyor.
Olmadı. Peki kaleye de gelelim bak. Sen hep sahanın kalenin ön kısmında e, kaldın.
Evet. Evet.
Kalede ne olacak? Şimdi Altay Manchester United'da hiç oynamadı.
Hiç oynamadı.
Uğurcan'ın performansı ortada. Ne olacak o Mer- Mert'in de evet.
Yani Mert Günok falan şu an e, yani Mert, Mert evet e, çok iyi gidiyordu ama biraz e, son haftalarda o da artık mental olarak Beşiktaş'ın durumuna yenik düşmeye başladı.
Ya mental olarak
Yani bugünün adaletinde Mert gibi hala ama Altay şu Onana'yı gerçekten nasıl ya hoca adaletsizliğine de biraz bağlayacağım çocuk yani ne, ne kadar yanlış yapıyor olabilir yani çünkü gördüğüm en sık hata yapan kaleci Onana şu anda ve hala bir dakika bile oynayamadı.
Onana karikatürlerinden geçilmiyor ortalık. Yani her bir birbirinden eğlenceli espriler, karikatürler.
Evet. Bir dakika dahi oynayamadı. Yakında oynayacakmış galiba bir üçüncü lig, dördüncü lig takımına karşı herhalde.
E, aynı şey Arda için de geçerli. Kiralanacağı söyleniyor.
Evet yani Arda kiralamaya karşıydı falan ama onun da galiba bu Avrupa Şampiyonası için bir, bir altı ay falan belki bir Dortmund seviyesinde en azından bir kulübe yani gidip çok alt seviye mesela Almeira'ya da gitsin demem yani ama rekabetçi bir takımda çünkü Arda şu an açık ara herhangi bir ortalama üzeri rekabetçi takımda atıyorum Inter'de, Milan'da, Juventus'ta falan çok ciddi süreler alabilecek bir yetenek.
Oynayabilir.
Bence Brahim Diaz'ın bu kadar süre aldığı Real Madrid'de de alabilir. Brahim Diaz'ı kötü bir oyuncu olarak görmüyorum. Çok iyi oyuncu ama yani ben mesela Arda'yı önüne koyarım yani birçok konuda. Bu kadar dengesiz mesela işte Fenerbahçe'de Kent mevzusu oldu ya bir hala da devam ediyor işte gitti gel. Yani Kent bu kadar da kötü değil yani hiç oynatmayacak kadar Adanaspor maçında bile bir dakika süre almayacak kadar diyoruz ya. Yani bence Arda'nın durumu da böyle yani Real Madrid'in şu kadrosunda yani toplam yirmi dakika falan oynadı çocuk daha. Bu kadar da değil. Belki tamam ilk on bir oyuncusu değil henüz ama Kenan mesela nasıl?
Hemen de vazgeçilecek durumda değil.
Evet. Evet ya Kenan da mesela goller attı girdi falan hocanın gözü üzerindeydi ve yavaş yavaş oynatmaya başladı Allegri. Onun da aslında baktığınız zaman rakibi Chiesa gibi bir oyuncu yani birebir mevkidaşı ama net süreler almaya başladı ve çocuk çok şahane goller atıyor. Çok başarılı.
Biraz rakiplere bakalım. Şimdi iki tanesini biliyoruz. Çekya hoca sorunu, kadro sorunu orası biraz karmaşık.
Evet.
İleride konuşabiliriz de.
Çok dengemiz değiller aslında kağıt üzerinde.
Ee, evet işte Portekiz e, iyi bir nesil var onlarda da. İşte Diogo Jota'lar, Bernardo Silva'lar vesaire, Bruno Fernandes'ler.
Bruno Fernandes'ler.
Hoca Martinez.
Hoca Ronaldo aslında.
Hoca Ronaldo diyor. <laughs> Şimdi bu e, senle daha önce de konuştuk. Bu adama böyle altın nesiller.
Evet ya Belçika'yı bitirdi.
Evet.
Yetmedi adama. Bir de Portekiz'i bitir dediler adama.
<laughs> Evet. Şimdi tabii Portekiz'de ne kadar artık yaşlandı, yok işte Arabistan Ligi'nde oynuyor olmaz desen de bir Cristiano Ronaldo gerçeği var.
Liderliği yeter ya.
İşte elli küsur gol atmış ve adam diyor ki gol goldür diyor. elli tane gol yani Arabistan'da da atsan gol aynı gol.
Hı hı. Ki, abi Benzema atamadı. Bir sürü oyuncu atamadı. Benzema da gitti.
Ben diyor çok çok iddialı e, konuşuyor milli takım içinde.
Ya Yani şimdi bir kere Ronaldo varsa iddia vardır. O, o, o konuda netiz. Ben az önce böyle espriyle karışık söyledim ama gerçekten de biraz böyle iddialar da var. Hani çünkü şu anda Beşiktaş'ın başındaki Fernando Santos'un Ronaldo'yu kesmesiyle aslında biraz oradaki kriz başlamıştı. Şimdi de onun üzerine bir iki yaş daha alan Ronaldo milli takımı direkt oynamaya başladı mesela.
Evet.
Fernando Santos döneminde oynayamayan Ronaldo. Aslında biraz orada milli takımın hocası da tek taktisyeni de her şeyde Ronaldo diye bir geyik dönüyor. Ronaldo varsa oynar diyor çünkü e, Martinez. Bir takımda Ronaldo varsa oynayacak diyor. Buna ben katılıyorum bu arada. Ronaldo'yu Ronaldo gibi bir figür sahada olur her türlü. Ama yani e, Martinez'in Everton'da da bana göre kısa bir dönem böyle bir Aa, acaba mı falan dedirttiği bir dönem var ama yani bir kere Belçika ile fiyaskosundan sonraki on bir oyuncusunun on biri de düzenli oynayan, çok iyi yerlerde oynayan, çok önemli oyuncu olan Belçika tarihi bir jenerasyon heba oldu ve bu adama getirip Portekiz'i teslim etmelerine ben çok şaşırıyorum. O yüzden de e, her zaman Portekiz'e karşı bir şansımız olduğunu düşünüyorum yani.
Gruptan çıkarız.
Ya umuyorum, öyle duruyor yani. Kağıt üzerinde öyle duruyor.
En azından geçmişe göre daha umutlu bir halimiz var. Gerçi yani iki bin yirmide de çıktık ama sonrası için aslında baktığımızda yine milli takımlarda böyle aman aman böyle çok korkacağımız hani böyle beş tane takım falan yok yani.
Özgüvenliyiz biraz da. Hı hı. Ya Fransa'yı zorladık mesela, Almanya'yı yendik mesela.
İki tane, üç tane var. İşte zaten hani Fransa, İngiltere ve Almanya, hani Almanya'da ev sahibi olması açısından, çünkü Alman milli takımı da aslında şu an o kadar da en azından mesela yani Fransa karşısında baktığın zaman kadro olarak
Evet. Kesinlikle değil, evet. Süperstar olarak sıkıntıdalar yani.
evet. Hani, e, İngiltere çok iyi bir kadroya sahip, olağanüstü bir kadro.
Müthiş kadro. Orada da biraz hocada problem var ama yani ak- akmıyor takım sanki yani böyle var, un var, şeker var, her şey var ama helva olmuyor.
Evet. E, çok şanslı şu anda. E, evet. Üstelik ne kadar akan oyuncu varsa, ne kadar akabilecek oyuncu varsa şu anda, yani İngiltere ne kadar zamandır böyle bir kadroya sahip değildi, değil mi?
Tabii canım. Ya bir kere Bellingham gerçeği var şu an.
Ya evet.
Dünyada da, milli takım seviyesinde de. İnanılmaz kadro yani.
Evet, zevkle seyrediyoruz.
Declan Rice'lar bilmem neler. Yani inan- inanılmaz kadro bence İngiltere'ninki.
Yani en merak ettiğim performans benim şu anda İngiltere'nin performansı.
Kesinlikle.
Onun dışında Fransa'ya da bakıyorsun zaten.
Ya Fransa'da Mbappe heyecan yaratıyor takımda.
Ee, evet.
Geri kalan hızlı oyunculardan, ağırlıklı Afrikalı oyunculardan kurulu bir takım falan ama senin favorin kim peki?
Ya bilemiyorum, ben gene böyle İngiltere Fransa arasında geçecek gibi meseleyi düşünüyorum ama böyle sanki sürprizli bir şeyler var.
Hı hı.
Bu e, Kuzey Avrupa ülkeleri falan bir şey yap.
Bir yerlere kadar bir takım bana da gelir gibi geliyor ya. Böyle bir yarı finali falan bir sürprizli bir şey olur gibi sanki.
Değil mi? Böyle bir sanki bir sürpriz bir şey olacak. O sürpriz biz de o...
Biz olur muyuz o? Evet.
Aa, bak aynen.
İnşallah.
<laughs> <laughs> Öyle bir hissiyatın var değil mi?
İnşallah, hadi bakalım.
Ben
Evet ya böyle bir, yani şimdi ben mesela objektif futbol izle, izleyerek bunu net söylüyorum.
Evet.
Ya dünyada mesela on dokuz yirmi yaş seviyesinde on on beş hadi yirmi tane en top seviye oyuncunun iki tanesi Türk şu an. Yani bu e, ka- kaç ülkede e, ikidir bilmiyorum. Ve arkadan da böyle hani hiç yabana atılmayacak Can, Semih gibi, stoperde mesela işte atıyorum Emir gibi, orta sahada birkaç oyuncumuz var. Yani böyle kalede de aynı şekilde çok iyi jenerasyonla falan geliyoruz ama hali hazırda bugün fiziki olarak o turnuvada yer almasını beklediğimiz, hatta neredeyse kesin olan Arda ve Kenan ikilisine baktığım zaman bir kere heyecanlanıyorum. Arda o güne kadar doğru kararı verip bana göre Real Madrid'e gitmesi de erkendi. Bunu daha önce de söylemiştim ama hiç tartışılacak bir konu değil. Yani Real Madrid seni istiyor, gidersin tabii ki. Ee, Real Madrid'de olmasa bile dediğim gibi bir alt seviyede bir takımda düzenli oynarsa Kenan e, en azından maç başına otuz kırk dakikalarla falan veya işte iki maçta, üç maçta bir ilk on bir, sonra bazı maçlara yedekten bile olsa Juventus rotasyonunda şu andaki gibi devam ederse, işte buradaki Can gibi genç yetenekler, mesela Can şu ana kadar yanlış bilmiyorsam on sekiz maçta on dört gol katkısı falan yaptı Bundesliga ikide. Çok özel oyuncu mesela. İşte Semih Beşiktaş'ın şu an tribüne seyirci geliyorsa bir iki sene önce nasıl Arda için gidiyordu Fenerbahçe seyircisi sadece. Takım her şey çok kötü gidiyordu ama Arda için, şimdi Beşiktaş'ta Semih için gidiyor.
Arda için maça gidiliyordu.
Bu beni heyecanlandırıyor. Bunun arkasında da artık ne olur milli takımda Hakan Çalhanoğlu. Yani çünkü beni ümitlendiren ne biliyor musunuz?
Oynayıversin.
Ben, bence Hakan Çalhanoğlu'nun milli takımdaki performans düşüklüğü onun kullanılış biçimi ile alakalıydı. Kuntz'la da alakalıydı. Daha önce Şenol Güneş'le de alakalıydı falan filan. Hakan Çalhanoğlu'nun başarılı olduğu sistemi, İtalya'da başarılı olduğu sistemi İtalyan bir hoca ona sağlayamıyorsa artık demek ki Hakan Çalhanoğlu milli takımı sevmiyor yani. Başka bir açıklama koyamam buna yani. Montella da e, bu sistemi, bu o yani çünkü e, şu anda Inter'de evrildiği şey inanılmaz bir şey yani.
Olmazsa olmaz artık. Evet. Son birkaç, evet ya son iki maçını izledim.
Avrupa'nın en iyi orta, iki orta sahası, üç orta sahasından birine evrildi yani.
Olağanüstü, olağanüstü ve çok keyif alarak oynuyor.
on sekiz penaltıda adamın son on dokuz penaltısından bir tane kaçanı var, o da milli takım. Yani çok <laughs> enteresan gerçekten. Yani milli takımda bir şey oluyor adama. Yani umuyorum böyle bir jenerasyon, işte Çağlar Fenerbahçe iddiaları var ama Fenerbahçe olmasa bile işte Porto gibi veya Premier Lig gibi düzenli oynayacağı bir yere gitmesini hoca söylemiş ve oynayacak belli ki. Yani ben Abdülkerim'le Çağlar, sağlıklı bir Çağlar'ın oynayacağını düşünüyorum. Düzenli oynayan bir Çağlar'ın. E şimdi Ferdi bana göre Avrupa'da mevkisinde kesin ilk onda yani. Kesin, hiç tartışmam bunu yani. İnanılmaz bir oyuncuya dönüştü Ferdi. E işte Cengizler, İrfanlar çok formdalar. İkisi de böyle yıl sonuna kadar devam ederse Kerem her zaman bir tehdit. Özellikle Barış da bu arada Ferdi gibi Joker'e dönüşüyor. Kerem de şey yani böyle hani düşük profil olunan maçlarda, işte Galatasaray'ın Barcelona maçlarında veya Avrupa maçlarında e, evet kontra oyunu oynadığın zaman falan özel oyuncu.
Bir anda ön plana çıkıp oyun değiştirici rolünü Üstünlüğü yok.
İyi takımız yani. Baktığında teker teker baktığında.
Evet, o yüzden umutluyuz. Bir şey daha var şimdi kapatmadan önce, aslında sanki evde oynuyoruz.
Evet.
Yani turnuvanın Almanya'da olması bizim için evde oynamak gibi, burada oynamak gibi bir şey.
Aynen. Bayağı evdeyiz ya. Aynen.
O yüzden hatta Almanya, kesinlikle Almanya'dan daha heyecanlı, <laughs> daha kalabalık bir e, seyirci kitlesiyle muhtemelen karşı karşıya olacağız.
Hatta yani Almanya'dan daha iyi. Evet. İnanılmaz olur.
Sokaklar Almanya'da çok heyecanlı olacak. Dolayısıyla yani bunun katkısı da olacak. Çünkü biz biraz daha hani duygularıyla hareket eden bir e, yapıya sahip olduğumuz için o tribün desteği bizi diğer takımlardan birkaç adım yukarı çekecek diye düşünüyorum.
Evet. Bence de. Turizmi falan canlandırmayız. Zaten oradaki Almanlar, Almanya'da yaşayan Türklerimiz yeter.
<laughs> Oradayız da. Evet.
Yani inanılmaz bir tribün desteği olacağını ben de düşünüyorum. Bu stratejik de olacaktır hatta yani rakiplerimizin işini bozacak seviyede. Çünkü yani bayağı evimizdeyiz yani. Çok net. İstanbul'da, Türkiye'de yapılacak turnuvada bu kadar güçlü olduğumuzu düşünmüyorum tribün olarak.
Aynı fikirdeyim.
Çünkü gurbetçi tribünleri her zaman çok iyidir. Yani Fenerbahçe'de de Galatasaray'da da falan yani orada o özlem milli takım içinde veya kulüp takımın içinde yılda, ayda yılda bir gel- geliyor ya sana.
Evet evet, kulüp maçları için de geçerli.
O özlemin yaptırdığı tribün çok başka bir tribün. Yani gırtlağın kopana kadar olan kırk yılda bir buradalar, <laughs> ölene kadar bağır falan oluyor. Yani buradaki tribün artık eski tadı yok ya mesela, biraz daha artık herkes e, romantiklik
İşte senin şu yaşadığın heyecanı orada göreceğiz.
İnşallah.
Açılışı sen yaptın.
Kapanışı da sana bırakıyorum.
Yok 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 sen yap. Sen e, bu heyecanla yaparsan çok daha güzel olacak bence. Hoşça kalın.
Milli takım, e, milli takımı tabii ki yani gönülden seviyoruz. Kulüp takımlarımızı da hep bunu, bunu, bunları hep konuşuyoruz. Milli takım bizim için tabii ki çok kıymetli ama milli takım iyi olduğunda e, milletçe çok iyi oluyoruz. O da çok keyifli bir şey. O, o birlikteliği de çok özledik. E, uzun süredir yaşayamıyoruz başarısızlıklardan dolayı. Umarım çok birleştirici, çok başarılı, yıldızlarımız adına da çok böyle kıymetli. Oradan sonra böyle otuz, kırk, elli, yüz milyonluk transferleri yaptığımız şahane bir turnuva geçiririz milletçe. Euro iki bin yirmi dördü düzenli olarak konuşmaya devam edeceğiz. Turnuvaya kadar ve turnuva boyunca da Rotka T V'de kalın.